Esra Erol'da aylardır aranan Fatih Aydın olayında şok eden gelişme yaşandı. Rabia Aydın 7 Temmuz 2024'ten beri haber alamadığı 21 yaşındaki oğlu Fatih Aydın'ı aramak için Esra Erol da stüdyosuna gelmişti. Babasıyla tartışıp İstanbul Halkalı'dan şüpheli şekilde kayıplara karışan Fatih Aydın'dan aylardır haber yoktu. Anne Rabia Aydın'ın stüdyodaki halleri ve sorulara tutarsız cevap vermesi dikkatler üzerine çekmişti. Esra Erol, Rabia Aydın'a oğlunu eve getirmek için telefonla aradın mı diye sormuştu. Rabia Aydın yeğeninin kendisini aradığını ve merak etme Fatih eve geleceği dediği de söylemişti. Rabia Aydın daha sonrasında verdiği ifadelerde sabah uyandığında oğlunu görmediğini ama telefonunda 4 cevapsız çağrı olduğunu anlatmıştı. Bunun üzerine Esra Erol neden geri aramadın diye sormuştu. Rabia Aydın içimden gelmedi diyerek cevap vermişti. Bunun üzerine 7 Temmuz sabahı ben sabah işe gitmiştim diyen baba Mahmut Aydın da o gün işe gitmediği ortaya çıkmıştı. Baba Mahmut Aydın'ın ise 7-8 Temmuz günlerinde Tepeüstü mezarlığında beton döktüğü öğrenilmişti. Esra Erol belki de tüm bu sohbetler senin kafanı karıştırmak içindi, senin Fatih'i aramana engel oldu demişti. Fatih Aydın aylardır bulunamıyordu. Ancak gelen haber herkesi kahretti. Ancak Fatih Aydın hala kayıp ve olayın çözülmesi için çalışmalar devam ediyordu. Esra Erol programında Fatih Aydın'ın kaybolduğu geceye dair detayları araştırmış ve aile üyelerinin tutarsız açıklamaları sorgulanmıştı. Ayrıca Fatih'in telefonun kayıtlarının silinmesi, olayla ilgili bazı bilgilerin aile tarafından gizlendiği de iddia edilmişti. Ancak kahreden haber geldi. İstanbul Küçükçekmece'de Fatih Aydın'a ait olduğu iddia edilen bir erkek cesedi bulundu. İstanbul Küçükçekmece'de boş arazide yürüyen gençler tarafından çürümüş halde erkek cesedi bulundu. Olay akşam saatlerinde İstanbul Küçükçekmece'de Fatih Mahallesi Basınköy İstanbul Caddesi üzerinde bulunan boş arsada meydana geldi. İddiaya göre arazide yürüyen gençler tarafından boş alanda hareketsiz yatan insan bedeni bulundu. İhbar üzerine olay yerinde polis ve olay yeri inceleme ekipleri sevk edildi. Ekiplerin incelemeleri sonucunda çürümüş bir erkek cesedi olduğu tespit edildi. Uzun zamandır orada olduğu ve 30 yaşlarında olduğu düşünülen ceset ekiplerin incelenmesi sonrası cenaze aracına bindirilerek Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Ancak gelen son dakika haberine göre bu cesedin Fatih Aydın'a ait olduğu da iddialar arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.